Başla.
Sayın arkadaşlar, ben şair Mustafa Köksal. Alıyor değil mi sesimi?
Aha, alıyorsun.
Ha, bizim köyün eski tarihini ve genel kültürünü yazdım sizlere. Dinlerseniz olur. Köyümüzde on sekiz tane harabe vardır. Kim biliyor? Ancak ben şair Mustafa Köksal biliyor. Ha, ben de köyümün genel durumunu sizlere söylemeye zevkle ve gururla ahdettim, söylüyorum. Yaycılar köyüm benim. Yaycılar köyüne misafir gelsen, hoş geldin diyecek dostu bulursun. Uzak yerden gelip yorulup kalsan, oturup hanede köşkü bulursun. Yaycılar köyünün kalesi ünlü, Göbek Kaya derler ovada benli. Barajdaki, barajda balıklar hep güzel tenli, tuttuğun balıkta coşku bulursun. Kartalımız vardır yeşil alanlar, dinlenir orada rahat olanlar. Ormanda koşarak mantar bulanlar, soğuk su başında aşkı bulursun. Sekiz köye hüdüt olmuş çevresi, on sekiz harabe kimin devresi? Boğazdan geçerdi kervan devesi, kuş bakışı baksan düştü görürsün. Büyük kale üstü köşkü yıkılmış, Köşk Pınarı derler isim takılmış. Belki kıran gelmiş, belki yakılmış, tarihi ararsan kuşku bulursun. Ham Pınarı derler hanlar yıkılmış, büyüktür arazi güzel bakılmış. Yeşil zebze göze üzüm takılmış, dolu sepet yemek hoş ki görürsün. Yaycılar köyünde yaparlar yayı, demlenir ocakta ünlüdür çayı. Göçü fazla vermiş azalmış sayı, kalanlar orada başkı görürsün. Köksal Mustafa da köyünü yazdı, güzellik ararken boğazı gezdi. Köyünün tarihini şiire düzdü, bilinmez tarihi eski görürsün. Hepinize selamlar, hoşça kalın.
Teşekkür ederim.